Herkese merhaba arkadaşlar. 5 kodlarını vereceğim. Kanalım 90 abone olmuş. Hadi kodlara geçelim. Ben bir kendim game mode 0 alayım. Zaten siz can arttırma ve can verme kodunu biliyorsunuz. Ama partiküller gözükmesin diye ben bir efekt clearlayacağım. Bir dakika. Ben partiküller gözükmesin diye şöyle bir kod biliyorum. Ama şey yarıyor mu bilmiyorum. Şimdi bir uçalım. 5'iz tabii yani. 5'in uçmasını da göstereceğim. Nasıl uçulduğunu falan. Çünkü onun için başka bir şey etkinleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bu kodu yazarak partikülleri göstermezsiniz. <clears throat> Bakın şöyle. Ben şu an can yenilenmeyi de vereyim. <clears throat> Sonra şöyle true'ya yazacaksınız. Gördüğünüz gibi partikül falan hiçbir şey gözükmüyor. Arkadaşlar uçmayı videodan sonra vereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi 5 uçma kodunu şu kodları vereceğim. Uçma kodunu vereceğim. Uçma kodunu verdikten sonra bu dünyadan çıkacağım. Sonra başka bir dünya açacağım. Sonra neyi aktifleştirme gerektiğinizi göstereceğim o uçma kodunu çalıştırmak için. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce havayı kırmızı yapıyorum. Bakın. Burada ismim yazmıyor gördüğünüz gibi. Bir arkadaş benim 5.23.13'ü ifşalayacağım video var ya, dün demişti. O videoda yazmış. Ben onu yazsam bakın kendi ismim çıkar, bak böyle. Gördün mü? Böyle kendi ismim çıkar yani. Benim burada ismim çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar uçmayı kapama. Uçalım. Şöyle. Şimdi birilerini yeme var. Biliyorsunuz ki Dr. Reader yemişti 5. Arkadaşlar. Kendime efekt vereyim.
Evet arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şu mesela atı yiyelim. Ben böyle sinir etti slime'lar. Oğlum ne olmuş lan? Arkadaşlar ne olmuş buraya? Neyse. Arkadaşlar şu atı yiyelim şimdi. Yedik. Ben bu arkadaşlar skin'i kendim yaptım. Şu 5'in kalbinin ortasında, tam şurasında yeşil kırmızı yer var ya. Orası 5'in işte şey virüslü bu 5. Yani daha da güçlenmiş 5. Arkadaşlar. Zaten el hareketini biliyorsunuz 5'in. Şimdi arkadaşlar kodlara geçelim. Şimdi ilk kodumuz dondurma kodu. Yok bu değil arkadaşlar. Bir dakika yanlış açmış. Bu dondurma kodu. Şuraya true eklersiniz isterseniz ama bence eklemeyin. Çalışmayabilir. Bu dondurma kodu. <clears throat> El hareketini biliyorsunuzdur zaten. <clears throat> Şimdi asıl yerlere geldik. <clears throat> Evet. Şimdi bakın 5 error kodu. Alın bu kodu. Kod böyle. Bir de bu hata. Hava kırmızı yapma. Hava düzeltme. 5 uçma kodu. 5 uçma düzelt. 5 birisini yeme. Şimdi arkadaşlar şu uçmayı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi oyundan çıkalım. Şimdi arkadaşlar normal bir yeni dünya oluştur diyorsunuz buradan.
Ben hep düz dünya oluşturduğum için. Şimdi buradan ben yaratıcı diyorum. Sonra genelde gelişmişe tıklıyorum. Buradan işte düz dünya falan diyorum. Tamam. Hilelere giriyorum. Hilelerden hileleri etkinleştiriyorum. İniyorum aşağı. Bakın arkadaşlar. Edition diye bir şey var. Onu açıyorsunuz. Ben denemelerden şunu da açıyorum. Deneysel kameraları. Bu 1.20'de çalışıyor. Deneysel kameralar. Sonra ben bunu açtıktan sonra oluştur diyorum. Deneysel kameralar arkadaşlar şey işe yarıyor. Arka kamera, normal kamera, bir de önden bakma kamerası. Onun kodunu da vereyim size istiyorsanız hemen. Deneysel kameraları aktifleştiriyorsunuz. Aktifleştirince işe yarıyor. Bu arka kamera. El hareket yaptığınızda buna direkt basarsanız arka kamera. Kamera düzeltti bu arkadaşlar. <clears throat> El hareketi yapacağınızda direkt işinize yarıyor o deneysel kameralar şeyi. Ama açmazsanız bu kodlar işe yaramıyor. Bu deneysel kamera kodları. Arka, ön bu. Bu kod işe yaramıyor. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Game Mode 0'a geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Uçamıyorum ya. Basıyorum tuşa, bakın uçuyorum. Gördüğünüz gibi. Düşünce de benim canım gitmiyor. Sizin sürüm belki eskidir canınız gider bilmiyorum ama benim canım gitmiyor. Düşünce bir de düşünce canınızın gitmeme şöyle şu kodu yazarak gitmiyor canınız. <clears throat> Bir dakika. Şu uçmayı kapalı şu an. Şu an ben havadan düşsem canım gidiyor mu ona bakacağım. Mesela. Gidiyor. Bu kodu yazarsanız <clears throat> False miydi o? Hatırlamıyorum. Bir dakika. <clears throat> Az uç nerede ya?
Heh. Bakalım. Bakın gitmiyor. Kod şu. Bunu yazarsanız gitmez. Ama bu her oyuncu için geçerli yani. Oyunun kuralını değiştiriyor. Yani. Arkadaşlar, hedef 100 abone. Belki 100 abonede kod veririm. 100 abonede güzel bir kod vereceğim. Ama sürpriz olsun. Bayağı güzel bir kod vereceğim. Arkadaşlar. Hadi görüşürüz.